Birinci Yuhanna dördüncü bölüm. Sevgili dostlarım, dünyanın her yanında birçok sahte peygamber türemiştir. Bu yüzden Allah'ın ruhuna sahip olduğunu söyleyen her insana inanmayın. Allah'tan olup olmadıklarını tahlil edin. Allah'ın ruhunu şöyle tanıyacaksınız. Allah'ın ruhuna sahip olan kişi, İsa Mesih'in insan bedenine bürünüp dünyaya geldiğini kabul eder. İsa hakkında bunu ikrar etmeyen hiçbir ruh Allah'tan değildir. Bu Deccal'in yani Mesih aleyhtarının ruhudur. Onun geleceğini işittiniz. O daha şimdiden dünyadadır. Evlatlarım, siz Allah'a aitsiniz ve sahte peygamberleri alt ettiniz. Çünkü içinizde olan mukaddes ruh, dünyada olandan, yani şeytandan üstündür. Sahte peygamberler dünyaya aittir. Bu yüzden söyledikleri sözler de dünyevidir ve dünya onlara kulak verir. Fakat biz Allah'a aitiz. Allah'ı tanıyanlar bize kulak verir. Allah'tan olmayanlar bize kulak asmaz. Hakikat ruhuyla yalan ruhunu böyle ayırt ederiz. Sevgili dostlarım, birbirimizi sevelim. Çünkü sevgi Allah'tandır. Seven herkes ruhen Allah'tan doğmuştur ve Allah'ı tanır. Sevmeyen kişi Allah'ı tanımaz. Çünkü Allah sevgidir. Allah bizi sevdiğini şununla gösterdi. Biricik semavi oğlunu onun vasıtasıyla ebedi hayata kavuşalım diye dünyaya gönderdi. Biz Allah'ı sevmiş değildik. Fakat O bizi sevdi ve semavi oğlunu günahlarımızı affettiren kurban olarak dünyaya gönderdi. İşte sevgi budur. Sevgili dostlarım, Allah bizi işte bu kadar çok seviyor. O halde bizim de birbirimizi sevmemiz gerekir. Hiç kimse hiçbir zaman Allah'ı görmemiştir. Fakat birbirimizi seversek Allah içimizde yaşar ve sevgisi içimizde kemale erer. Allah'a bağlı yaşadığımızı ve O'nun içimizde yaşadığını bize verdiği kendi ruhundan anlarız. Semavi babamız Allah, semavi oğlunu dünyanın kurtarıcısı olarak gönderdi. Biz bunu gördük ve şimdi buna şahitlik ediyoruz. Her kim İsa'nın Allah'ın semavi oğlu olduğunu ikrar ederse, Allah onun kalbinde yaşar. O da Allah'a bağlı yaşar. Allah'ın bize olan sevgisini tanımış ve buna inanmış bulunuyoruz. Allah sevgidir. Sevgiyle yaşayan kişi Allah'a bağlı yaşar. Allah da onun kalbinde yaşar. Böylelikle aramızdaki sevgi kemale erer ve hesap gününde Allah'ın